İspanyol forvet Morata'nın şampiyonluk kutlamasında söylediği şarkıya İngilizler neden tepki gösterdi? Cebelitarık İspanya'nındır şarkısını söyleyen İspanyol futbolcuların muhatabı finalde yendikleri İngiltere. on sekizinci yüzyıldan itibaren İngiliz hakimiyetinde olan Cebelitarık Yarımadası, İspanya ile İngiltere'nin yüzyıllardır çatıştığı stratejik bir bölge. İspanya'nın güneyindeki Cebelitarık, Afrika'nın kuzey kıyısından yirmi kilometre uzakta. Deniz yoluyla yapılan ticari nakliye, petrol taşımacılığı ve askeri taşımacılıkta en önemli geçit. İngiltere'nin burada bir limanı, bir de askeri üssü bulunuyor. Dünya ticaretinin yarısı bu boğazdan geçtiği gibi Akdeniz'e tüm giriş ve çıkışlar buradan kontrol ediliyor. Mesela A B D Orta Doğu'dan getirdiği petrolleri buradan taşıyor ve bilgilendirme yapmaksızın gemilerini demirleyebiliyor. İspanya'nın kendi kıyısında bulunan böylesine önemli bir bölgeye egemen olmak istemesi çok normal.